Samsun'da sekiz aracın karıştığı üç farklı trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kazalar edinilen bilgiye göre saat sıfır dokuz sırasında Tekkeköy ilçesi Kirazlık mevkisi viyadük üzerinde meydana geldi. Yağmurun etkili olduğu Samsun'da kayganlaşan yollar kazaya sebebiyet verdi. üç aracın karıştığı ilk kazanın ardından diğer kazalar da peş peşe yaşandı.
Önümüzdeki trafik kazasından dolayı yavaşlama, dörtleri yakıp yavaşladık. Arkadaki yavaşladığımız için arkadaki ara, araçla direksiyon hakimiyetini kaybedip bize vurduğu için bu şekilde. Arkadaki arkaya da vurdu. Bu şekilde devam etti. Yani iki yaralı varsa yaralı öğrenmek.